Bir gün adamın biri sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelerek, ey Allah'ın elçisi, bana karşı, sana karşı sevgim tarifi sayı, sayılmaz derecede üstündür. Seni çok seviyorum. Seni çok e, tarif edilmez çok seviyorum. Bu yüzden de sana bol bol salavat-ı selam getirmekteyim. Seni seviyorum. E, tarif edilmez bir derecede. Ama sana çok ama çok salavat-ı sev e, getiriyorum. Getirdiğim bu salavatın acaba ne kadar sana e, e, ne kadarı sana bağışlayayım? Bunu sizden öğrenmek istiyorum dedi o e, sahabe. İsmi neymiş? İsmini söylemiyor abi. Elçisi. Bir gün adamın biri. Aha, orada sahabelerden birisi. Getirdiğim e, e, bunu sizde öğrenmek istiyorum dedi. O da dilediğin kadarını bağışlayın diye cevap verince bu defa adam kesin bir cevap almak için dörtte biri yeter mi diye sordu. Bak, dörtte biri yeter mi diye sordu. Sevgili Peygamber dörtte, dörtte yayın, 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 yayın diye sordu. Yayın, yayın diye sordu. Peygamberimiz dilediğiniz kadar olsun diye karşılık verdikten sonra sözüne şu ilave etti. Ne kadar artırırsanız sizin hesabınızda o kadar, o derecede iyi olur. Ne kadar artırırsanız o kadar dereceniz yükselir. İyi olur. Adam tekrar yarısını yeter mi diye C deyince Hazreti Peygamberimiz yine dilediğin kadar olsun dedi. Ve sonra sözlerine ne kadar artırırsanız sizin hesabınızda o derecede iyi olur diye onun cümlesini ekledi. Adam sorgusunu devam ederek üçte ikisi yeter mi diye sordu. Peygamberimiz aynı cevabı verdi. En sonunda adam, ey Allah'ın elçisi, hepsini sana bağışladım dedi. Ve bunun üzerine sevgili Peygamberimiz şu cevap verdi. Ey ümmetim, senin niyet gayretin, niyet gayretin bu yönde olduktan sonra Allah senin günahlarını bağışlar. Bak, ey ümmetim, şimdi senin niyet ve gayretin bu yönde olduktan sonra Allah senin günahlarını bağışlar. Yani sen onları dinleyeceğine Allah'ın ve Resulü'nün salavat getirsen, o anda ölsen mi dahi Allah'ın sevmediği pisliği dinlemekle mi? Hani pislik müziği dinlemekle mi? Ölsen dahi. Bak, al sana güzel bir cevap veriyorum. Yani ben olmak istemiyorum kardeşim. Ben müzikle, bilmem tantanayla, bilmem Allah'ın sevmediği yerlerde ölmek istemiyorum. Evet.
Ve burada beni takip eden kardeşlerim, içinizde sağlam olanlar var. Onlar da ondan öyle olmasını istemiyor. Evet. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında biri vardı. Adam çok varlıklıydı. Fakat ahlakı kötüydü. Gidişi kötüydü. Buna karşılık sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşı salatu selam getirmek aşkıyla yanıp tutuşuyor. Kötü ahlakı var ama sevgili Peygamberimizi orada görüyor çünkü. Salavat getirmeyi de onu seviyor yani. Kötü ahlakı var, pis ahlakı var ama yine seviyor. Bak buradan herkes kendine, karısına, kocasına, çoluğuna, çocuğuna bir düşünsün. Herkes bir düşünsün. Bak buradan kendine bir pay al. Adam çok varlıklıydı. Fakat ahlakı kötüydü. Evet o da var. Hani zengin her şey olabilir. Gidişatı kötü. Hani pisliğe gidiyor doğru. Ama buna karşılık sevgili Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem olsun üzerine olsun. Karşı salavatı selam getirmek aşkıyla yanıp tutuşuyor. Yani Peygamberimizi seviyordu. Ona karşı bir çok bir sevgisi vardı. Ona salavat getirmeyi seviyordu yani. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Herkes kendini bir buradan alacağını alsın. Sen böyle mi övmek istersin yoksa başka türlü? Devamlı zikir ehliyle devamlı mı onunla mı ona uğraşmak istersin? Ve insanlara yanlış yönlendirmeye mi? Daha çok nefsine hoş gelen şeyleri mi yapmaya gidersin? Nefsine hoş gelen. Evet. Getirmek mi yanıp düşüyordu? Bir an olsun, bir an olsun ona salavat getirmekten geri durmuyordu. Ve bir hani devamlı salavat getirmiş. Yani bir şey olsun, kavga olsun, bilmem olsun, kötü laf söylemiş, bağırmış, çağırmış. Ne ettiyse bilmiyorum artık. Ahlakı da kötüymüş. Ama boş kaldığı zaman hemen salavata sarılmış. Hemen salavat. Adı geçen adam bir gün, bak şimdi, o varlıklı, kötü ahlaklı, gidişatı kötü olan ve Allah Resulü'nün boş zamanlarında devamlı zikir çeken, salavat çeken adam bir gün hasta yatağına düşerek vefat ediverir. Vefat ediverir. Ölmüş. Yanında hazır bulunanlar bir bakarlar ki ne görsünler. Adamın ruhu, ruhunu teslim ederken sıkıntıdan yüzü kara kömür gibi siyahlaşmış. Sıkıntıdan yüzü kara kömür gibi siyahlaşmış ve korkulacak bir hale dönüşmüştü. Korkulacak bir duruma düşmüştü.
Fakat buna rağmen canı çekişirken şöyle feryat feryat basıyordu. Hani bağırıyordu. Ey Kasım'ın oğlu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, seni öylesine seviyorum ki adam bol bol salavat getirmekteyim. Bu sözleri bitirir bitirmez gökyüzünden bir kuş, gökyüzünden bir kuş inerek adamın kanadını sürdü, kanadını sürdü. Böylece adamın yüzü aydınlığa kavuşarak etrafa nur saçmaya başladı. Üstelik de her yana mis gibi bir koku gay yaymaya koyuldu. Ondan sonra şehit olarak bu ölümcül dünyada dünyaya veda etti. Allahu Ekber. Acayip oldum ha. Bunu anlayan adam boş şeylerle uğraşır mı? Boş şeylerle uğraşır mı?